I am the Scott.
I am the soldier.
I am the Delikon.
I am the demo man.
I am the engineer.
I am the medic.
Herkes gelecek bu video.
I am the spy.
Yardım edin. I am the heavy. Hadi gel görevlerimizi yapalım.
Evet. Şunu yapayım.
Penis cupcake.
Aa, Demo man drunk. I am drunk.
Engineer katil değildi, iyi bir insandı artık.
<laughs> Hey soldier.
Ne?
Ben kaçmam lazım. Sadece bir görevim varmış gibi davranmam lazım. Lil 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 lil.
Maggot, yardım edin. I am engineer bro.
Beyler, sniper nerede? Ah, buradaki görevim de bitti. O zaman Soldier'ı bir kim öldürdü? Spy mı? Spy doğru mu bu?
Hayır, Demoman demek istiyordu. Ben ne yaptım? Hayır.
Hayır, hayır Demoman.
Demoman katil değil.
Demoman.
<laughs> Demoman katil değildi.
Demoman ne oluyor lan?
Demoman katil değil. Demoman katildi. Demoman seks.
Tamam. Demoman katlediyle ilerlememiz lazım.
Hemen çamaşır makinesini yapalım. Might. Herkes gelecek burada.
Şunu yapayım. I am Congo. Evet. Ready.
Evinin bütün çenesi ve kuru kafası kapanmıştı ve patlatılmıştı ve organları da patlatılmıştı. Sıradaki hay şey.
Kaçmam lazım buradan hemen. Şuradaki görevi yapayım.
Medik, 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 medik. Kim medik çağırıyor iki saattir diyor. Hayır, aman tanrım. Pyro ölmüş.
Hayır Pyro.
Li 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 li. Bu şarkı artık.
Hayır Heavy. Li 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 li.
Bu şarkı artık söylenmemek üzere yapılmıştı ya da yalan. Li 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 li.
Ben T F iki Engineer bro. Sniper nerede?
Ve sniper yüz.
Arkadaşlar geldim geldim geldim. Görev yapıldı. Hayır. Pyro, Pyro ve
Bence katil şimdi sana söyleyeyim mi, Scott'tu.
Doğru mu bu Scout?
Hayır değil. Ve hayır bekle, bana bırak öldürmeyi.
Oy verildi.
Ve Scott'u nasıl öldürmüşlerdi sana söyleyeyim mi?
Oy verildi.
Arka, boynunu kırmışlardı ve onu yemişler.
Hayır.
Yalan. Bir uzaydan uzaya gidip hayatını kaybediyordu orada. Sana aşağı yeniden getiriliyordu.
Elleme. Bırak abi.
Orada nasıl kaldı ya? Of ya.
Arkadaşlar hadi görevlerimizi yapalım.
Hadi.
Hadi ben de bunu yapayım.
Aa, bunlar bozulmuş. Hemen bunları yapalım.
Medic.
Ve bu aslında yanlışlıkla olmuş gibi gözükecekti.
Ay. Bayıldım.
That sniper is spy.
Çoktan ölmüştü.
Ve onu da spy öldürmüş gibi gözükecekti ve kafası patlatılmış gibi gözükecekti.
Oh. Ne oldu burada? Olamaz.
Sniper bizi...
Demek bir tane borcum vardı.
Evet.
Sen ölmüştün de ben ben
Ah, report ettim.
öldü. Ve oyun bitti.
Ve sana da like.
Hayır.